Şimdi kapitalizmde, sosyalizmde ikisi de iflas etmiştir. Bunlar içerisinde çırpınmanın manası yok. Ee, neden? Çünkü kapitalizm karın yanında faizi de serbest bırakmış. Zaten temel sistemleri kuvveti üstün tutuyor, tekelciliğe gitmiş, sömürü düzenini kurmuş. İnsanları inim inim inletiyor. Sosyalizme gelince onun bu sömürüsünü ortadan kaldırayım derken karı da kaldırmış, mülkiyette kaldırmış, insan tabına aykırı, masa başında fiyat tespit ediyor. İşte görüldüğü gibi bizzat işçiler tarafından yıkıldı. Birisi faizi de karı da serbest bırakmış kapitalizm, milleti inletiyor. Öbürü faizi de karı da kaldırmış, onun için milleti inletiyor. Bunun doğrusu kar haktır. Çünkü bir emek karşılığıdır. Halbuki faiz ise bir haksızlıktır. Kar istendiği ölçüde alınır, böyle şey yok. Hakikaten rekabet karşısında karın makul ölçüler içerisinde olması gerekir.